Türkiye 2. Ligi futbol takımlarından kuruluşu 1940 senesine dayanan, nicedir futbolun sessiz kıyısında kalmış Adana Demirspor'un eski başkanı Bekir Çınar'ın intiharını yazmıştı gazeteler. Borçları yüzünden bunalıma girmişti eski başkan. Çaresizliğin yaşama isteğine üstün geldiği anda hayatına son vermişti. İple merdiven boşluğunda ailesinden çok uzaklarda. Henüz 41 yaşındaydı. İntiharından az önce kulüp çalışanlarından birinin telefonuna mesaj atmış, ailem sizlere emanet demişti. Tanıyanların anlattığına göre kulüp maddi zorluklar yüzünden kapanma noktasına gelmişken sahip çıkmıştı Şimşeklere. Tefecilerden yüksek faiz karşılığında borç alarak takımın hayatta kalmasını sağlamıştı. Futbolcuların alacaklarını ödemek için evini, arabasını satmış, elindekini avucundakini takıma harcamıştı. Yıllar sonra bir Avrupa takımının günümüz futbolunda ülkenin en üst liginde temsil edilemeyen Adana şehrinde sahaya çıkmasını sağlamıştı o. 4 Eylül 2009 tarihinde oynanan tarihi dostluk maçında Adana Demirspor'un rakibi İtalya Serie A takımlarından Livorno olmuştu. Günümüzde kulüplerin kendi çıkarları doğrultusunda kullanan başkanların giderek endüstriyelleşen futbol aleminde egoları sevdalarından büyük, paragöz yöneticilerin aksine bizden biriydi Bekir Çınar. Takımına en az tribündeki taraftar kadar sevdalı, en az tribündeki taraftar kadar heyecanlı ve eyvallahsızdı. Ne yazık ki kendisini tanıtma fırsatı bulamamıştı çok fazla. Ama onu en iyi anlatan cümleyi adanademirspor.com internet sitesinde bir taraftarın yazdıklarından birkaç cümle aktarıyorum. Yalancı mevsimlerin ardından gökyüzünün maviliğiyle kucaklamıştın bizleri. Sen onur kelimesinin ne anlama geldiğini yüreğinle öğretiyordun bu keşmekeşin içinde. İçimizden biri, içimizdeki iyi niyetliliği temsil ediyordu. Seninle birlikte o da gitti bilinmezliğe. Sen binlerce satıra sığmaz, kelimelerin yetmediği, sözün bittiği, gülümseyen yüz, çocuksu yürek, iyi bir kalp. Artık yok Bekir Çınar. Takımda ölesiye sevdalı başkan. 94-95 sezonunda 1. Ligden düşmüş, eski günlere dönmeyi bekleyen Adana Demirspor taraftarının yüreklerinde derin acılar bırakarak gitti. Çok sevdiği şimşeklerin daha güzel günlerini göremeden hem de. Başkanın vedası 2009 senesinin Kasım ayında intihar eden kaleci Robert Enke'nin yürek dağlayan hikayesini hatırlattı. Profesyonel futbol kariyerine Carl Zeiss Jena takımına başlayan, sonrasında Benfica ve 2002-2003 sezonunda Barcelona'nın kalesini koruyan, yine 2003 senesinde ülkemizde Fenerbahçe'de kiralık oynayan Enke, soğuk bir kış günü Almanya'nın Rubenberge kasabasında trenin altına atlayarak hayatına son vermişti. 2006 senesinde kaybettiği kızı Lara'nın acısına daha fazla dayanamamıştı. Uzun bir süredir depresyon tedavisi görüyor, hayata tutunmaya çalışıyordu. Vasiyeti üzerine Hannover yakınlarında kızının mezarının hemen yanı başına defnedildi.
Henüz 32 yaşında aramızdan ayrılmıştı kaleci ve bir şehir ağladı onun arkasından.